Biz esnafız, terörist değiliz. Biz esnafız, esnaf. Biz esnafız. yirmi beş yıldır esnaflığım var.
Şahinbey Sanayi Sitesi'nde ihaleye girmelerine rağmen dükkan alamayan sanayi esnafları Şahinbey Belediyesi'ne yürümek istedi. Dükkan alamayan seksen beş esnafa diğer esnafların da destek çıkmasıyla toplanan yüzlerce kişi Şahinbey Belediyesi'ne doğru yürüyüşe geçti. Polis ekipleri ise Şahinbey Belediyesi'ne yürümek isteyen esnafa müdahale etti. Bu arada elinde biber gazı olan genç bir polisin amirlerinin zorlamasıyla gaz sıkması kameralara yansıdı. Vatandaşların direkt üstüne gaz sıkmak istemeyen amiri genç polisin sırtına vurdu. Sık lan geri zekalı, gaz sık, gaz sık diyerek bağırması amirinin dikkat çekti. O, an, o anlar an be an kaydedildi. Gazlı müdahaleye maruz kalan esnafsa biz terörist miyiz, esnafız, esnaf diyerek duruma tepki gösterdi.